Bu işler öyle pazarlık işi falan değildir.
Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, çözüm sürecinin hükümetin başlattığı ve baştan sona yönettiği bir süreç olduğunu belirtirken siyasi partileri ve bütün kesimleri TÜRKİYE'Yİ TERÖREDEN KURTARMA PROJESİ'NE destek vermeye çağırdıklarını söyledi.
Bu TÜRKİYE'Yİ TERÖRDEN KURTARMA e, projesine, çalışmasına canı gönülden herkes destek versin. Biz o desteğe çağırıyoruz.
Adana'da kamu kuruluşları ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle iş adamlarıyla bir araya geldiği ve basına kapalı olarak gerçekleştirilen toplantının ardından düzenlediği basın toplantısında konuşan Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, terör örgütü P K K ile başlatılan çözüm sürecine yönelik değerlendirmelerde bulundu. Çözüm sürecinin terörün Türkiye'de sona erdirilmesine yönelik atılan bir adım olduğuna değinen Atalay, terörün istismar zeminini yok etmek için ellerinden geldiğince çalıştıklarını kaydetti.
Bu iç siyasetin içinde böyle e, malzeme yapılacak, e, harcanacak bir konu değil. Bu çok Türkiye'nin hayati bir meselesidir. E, bunun üzerinde öyle çok siyaset yapılmasın, günlük siyaset. Bizim dileğimiz bu.
Demokratikleşme adımlarını atarken hiçbir kimseyle asla pazarlık yapmadıklarını kaydeden Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, çözüm sürecinin on bir yıl önce başlatılan sürecin evresi olduğunu tekrarladı. Süreci hükümetin yönettiğinin altını çizdi ve TÜRKİYE'Yİ TERÖRDEN KURTARMA PROJESİ'NE, çalışmasına cani gönülden herkesin destek vermesini istedi.
TÜRKİYE'Yİ terörden kurtaracağız. Terör bitecek ve Türkiye e, artık e, insanların daha bir kardeşçe yaşadığı ülke olacak. Türkiye daha büyük ülke olacak. Ayağındaki prangalardan da kurtulmuş, e, böyle hızlı sıçramalar yapan e, bir ülke olacak. E, bunu kim istemez?
Atalay, bir gazetecinin K C K Yürütme Konseyi Başkanı Murat Karayılan'ın İmralı'ya gitme yönündeki talebinin gelip gelmediği yönündeki bir sorusuna kimin kiminle görüşeceği, hangi kurumun hangi görevleri yapacağı belli. Biz siyaset kurumu olarak direkt terör örgütü yöneticileri veya mensupları ile bir görüşmemiz olmamıştır. Bunlarla istihbarat birimlerimiz görüşür. Yürüyen bir süreç var. Bunun planlanmış safhaları var ve biz onu yürütüyoruz şu anda. O da verimli bir şekilde yürüyor yanıtını verdi.
E, bir siyaset kurumu olarak e, direkt e, terör örgütü yöneticileri veya mensuplarıyla bir görüşmemiz olmamıştır. Bunlarla istihbarat birimlerimiz görüşür. Sorunuzun ilk kısmı budur.
Bu arada Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın konuşma yaptığı otel önünde toplanan İşçi Partili bir grup ellerinde Türk bayraklarıyla çözüm sürecine tepki gösterdi.
Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene, Mutlu Türk'üm Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Geniş güvenlik önlemi alan polislerin kurduğu barikatı aşıp otele ulaşmak isteyen göstericiler hükümet aleyhine sloganlar attı. Polisler otele ulaşım sağlayan yolları da yaya ve taşıt trafiğine kapattı. Eylemciler tepkilerini yaklaşık üç saatlik toplantı boyunca sürdürdü.